Valla ben de bir sayfa açtım, onu şey yapıyorum.
Yapıyorsa yap kanka da çok zor ya. Ben YouTube'dan devam edeceğim.
Yok sayfa.
Instagram harbiden çok uğraş istiyor.
Yok kanka. Aslında kolay oğlum ya. Ben zaten Instagram'da büyümüş insan oğlum. Öyle değil mi?
Instagram yani de kanka uğraş istiyor Instagram ya.
Beni biliyorsun. Kanka uğraş istiyor. Emek var.
Ve bir yere gelmedikçe çabalaman ne gerek?
Azim, istek, başarı.
Çalışma, mutluluk.
I need a weapon.
Elimde şu an bir tane hesap. Kimse de bulamazsın ha.
Ya aga. Onu mu kasıyorsun? Onu mu kasıyorsun Atu?
Onu kasacağım. Onun taklit hesabı yapacağım. Millet kapıda şırrımın amına koyduğumun oğlu. Bizi mi yakalattılar? Aca adam var bak şurada.
Marked a location.
Bakın bir şeyler yapak ya.
Bak o binada kanka.
Ya girek mi direkt? Aa bak şu camda.
Kanka ya.
Marked a location.
Şu camda bakıyor şu an. Bomban varsa salla.
Direkt giremem. Tamam. Helal.
Bir şey kalmadı.
Boşuna mermi harcadım ama.
Boş lan. Ha.
Adam geldi.
Nerede?
Uzaktan sıkan var, uzaktan sıkan var.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Göremiyorum ben ya.
Ben de göremedim.
Enemies ahead.
Bizim
Hangar mı?
bir işaret daha sallasana onu.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Furkan yatma amına koyayım.
Kanka yatmadan atamıyorum ben de. Tamam mecbur. Gir. Görmüyor musun? İşaret yok.
Bak araba var önümüzde.
Marked a location.
Adam AVM atladı.
Help!
Umut yakın oynamamız lazım. Benim mermim bitti. Ya, Umut sağdan sıkan var. Görenden info alırım. Arabanın önü kalktı ama.
Marked a vehicle.
Kanka arkada drop var.
Marked a location. Marked an airdrop.